Merhaba. Şimdi bu görmüş olduğunuz Einhell Alman malı bir dairesel testere, el testeresi. Bu koliyi açacağız. İçinde neler var hep beraber göreceğiz. Bu daire testere daha ziyade hobi maksatlı işler için kullanmak maksadıyla alındı. altmış yedi milimetreye kadar ağaç derinliğinde kesebileceğini gösteriyor. Şurada altmış yedi milimetre yazısını görüyorum. İçinde açtıktan sonra göreceğiz. Makinenin kendisi de bu. Alman malı. Şimdi açıyorum. Tek tek bakacağız. İçinde neler olduğunu, neler göndermişler. Hep beraber izleyeceğiz. Elimden açabildim. Evet. Bu şekilde açtık. Evet, bunu açtık. Bu bitti. Şunu şuraya kaldıralım.
Yatır.
Şimdi burada bir şeyimiz var. Kapağını açtık. Böyle bir içini gösterelim. Burada tek tek çıkaracağım bunları şimdi. Ne var içinde? Kullanma talimatı muhtemelen içinde. Bakacağız buna ayrıca. Bu garanti belgesi. Garanti belgesinin yetkili teknik servis listesi de arkasında içinde varmış. Şöyle. Bu kullanım ömrü yedi yıl yazıyor. E, garanti süresi iki yıl. Azami tamir süresi yirmi iş günü. Şimdi bakalım, açıyoruz bunun. Bu makineyi buradan çıkartıyoruz. Burada bir tane böyle koruyucu bir dalgası var. Bunu kaldırdık. Bunu da kaldırdık. Böyle bir allen çıktı. Bu da herhalde bir şeyi sıkıştırmak için, monte etmek için bir yerlere. Şimdi şunu açalım bir. Şunu açıyoruz. Evet, bu küçük. Amatör. Muhtemelen bu böyle kullanılan bir alet bu. Böyle kullanılıyor. Buradan tutuyorsun şöyle. Buradan da basıyorsun. Şurada bir düğmesi var. Şurada bir düğmesi var. Ondan sonra bunu bu şekilde kullanıyorsun. Şu siperlik emniyeti. Bunu anladığım kadarıyla bunu bu şekilde kullanırsak şu kadar bir derinlikle alıyor. Şu kadar bir derinlik alıyor. Şöyle. Şu bir tepsi. Şu emniyet. Bu kesici yüzeye bağlanan bir şey herhalde. Kesici yüzeyin üstüne bağlıyorsun.
Şimdi böyle bir parça var. Bu parça keseceğimiz ağacın bant kalınlığını ölçmek için kullanılıyor. Burada bir yeri var. Bunu buraya takıyorsunuz. Şurada bir boşluk var. Buradan alıyorsunuz. Bunu buraya takıyorsunuz. Şuraya kadar geliyor. Şuraya kadar geliyor. Bu sabitleniyor böyle. Şurada bir manivela kolu var. Bununla sabitliyorsunuz. Neye göre sabitliyorsunuz? Kesim yapacağınız şeyin kalınlığına göre. Diyelim ki böyle bir parça var. Şöyle bir parçanız varsa buna göre şuraya denk gelecek şekilde bunu şöyle mandalı açıyorum tekrar. Şuraya kadar getiriyorum. Şöyle getiriyorum. Şu sıfır işareti burası. Tam testerenin geldiği yer. Yani testere burayı, burayı kesiyor. Kesmek istediğiniz burasıysa eğer şu kadarlık mesafe ne kadar işinize yarıyorsa, sizin için ne kadar önemliyse burası, ona göre bunu ayarlıyorsunuz. Böyle oynayabiliyor. Sıfıra kadar geliyor böyle gördüğünüz gibi. İhtiyacınız olan kalınlık ve kesim mesafesi neyse kenardan olan kesim mesafesini buna göre ayarlıyorsunuz. beş santimden burada bakıyorum üç santime kadar gelebiliyor gibi görünüyor. Şurada, şurası, şurası sıfır noktasını gösteriyor. Burada bir santimlik parçayı bile kesme şansınız var. Bunun işlevini öğrendik. Bu aslında normal şartlarda evlerde amatör maksatla kullanılabilecek bir makina. Bu profesyonel maksatlı kullanılabilir mi? Belki daha iyisi vardır. Daha sürekli kullanıma uygun olanı vardır. Ama bu daha ziyade evlerde böyle el tutmalı dairesel testere diye geçiyor. Evet, bunu buradan söküyoruz. Arzu edilirse bu taraftan takılabiliyor. Ama bu taraftan taktığınız zaman kullanım alanınız bu sefer bu taraf oluyor. Bu şekilde bir kesim söz konusu oluyor. İhtiyacınız olan burası oluyor bu sefer. Evet, bunu, bunu anladık. Bunu buradan çıkartıyorum. Rahat diğerlerine bakabilelim diye. Şimdi ikinci konumuz şu. Burada bir şey daha var. Bu da kesim derecelerini anlatıyor. Burada kırk beş dereceye kadar bir kesim yapılabiliyor. Şurada eğer görebiliyorsan kırk beş dereceyi görüyorsunuz umarım. kırk beş dereceyi buradan değişik derecelerle kesim yapmaya imkan veriyor. Bu nasıl peki? Bunu böyle mandalı var. Açıyorsunuz. Bunu mandalı, bu mandalı şu şekilde açılı olarak nereye kadar? Ben kırk beş dereceye kadar getirdim. kırk beş derece açının çizgisi var. Ona getiriyorsunuz. kırk beş derece açı şurası oluyor. Bunu sıktığınız zaman kırk beş derece ayarlı oluyor. Sonra alıyorsunuz bunu. Burada görüldüğü gibi şu hale gelmiş oluyor makine kullanırken. Böyle kullanırken bu şekilde yatıyor. Bizim elimizden bunu buradan kavrayıp böyle ittiriyoruz. Şimdi bu da ikinci fonksiyonuydu. Bunu tekrar eski haline getiriyoruz.
Evet, bunu da böyle kapatalım. Bu makine ile ilgili bir operasyonumuz daha var. O da şu. Bu altmış yedi milimetreye kadar kesebiliyor. Fakat kesmek istediğimiz daha ince olabilir. otuz milimetre olabilir. O zaman ne yapıyoruz? Burada başka bir derecesi var. Şuradan görelim. Şurada bir derece daha var. Kalınlığı gösteriyor bu. Keseceğimiz şurada altmış yedi milim burası. Şöyle geliyor. Tahta kalınlığı incelerek devam ediyor. Bunu da nasıl sağlıyoruz? Şurada bir manivela şey var. Mandalı. Bunu alıyoruz. Bu şekilde sıfıra getirdim şuradan. Bu şekilde sıfıra geldi şu anda. Kapatıyorum manivela kolunu, mandalını. Bu şimdi şu anda herhangi bir işlem yapma pozisyonunda değil. Yani şu anda sıfırda oturuyor böyle. Kesimsiz demek bu. Herhangi bir kesim olmuyor. İnce bir çizgi çizmek istiyorsam ona göre ayarlıyorum. bir santime göre bir kesim, bir santimlik tahtayı kesmek istiyorsam ona göre ayarlıyorum bir santime, daha fazlasına gerek yok diye. bir santimi kesiyorum veya on beş milimetrelik bir bölümü kesiyorum. Bu kesmeyi rahatlatmak için muhtemelen yapılan bir şey olsa gerek. Yani bu ayar kısmı, kalınlık ayarı kanal açmak için olabilir. otuz milimetrede on beş milim derinlik açmak için olabilir. Yani farklı bir maksat için kullanılıyor olabilir. Ama bunun hem kullanım şeklini hem varsa daha iş güvenlik kısmı ile ilgili bir belirlenen yöntem, onları kullanım kılavuzunda okuyacağız tekrar ki rahat kullanabilelim. Bu makine ile ilgili söyleyeceğim bir son değerlendirme de şu. Şimdi burada bir dairesel testeremiz var. Bu dairesel testere altmış yedi milimetre derinliğe kadar kesilebiliyor gösteriyor. Şimdi önce bir kere normale döndürelim şunu bir. Şuradan mandalımızı gene gevşetiyorum. Şu mandal kalınlık ayarlamak için yapılan bir mandal. Normale döndürdük. Bu makinemizi normale döndürdük. Kapatıyoruz. Bunlar plastikten yapılmış. Değişebilir zamanda muhtemelen. Ağaç kesmek için kullanılan bir testere. Ağaç kesmek için kullanılsa da belli zamanlarda muhtemelen körlenecektir. Kesim sıkıntısı olursa bu görmüş olduğunuz dairesel testerenin sökülmesi gerekiyor. Sökmek için bir allen anahtarı var. Bunun adına allen anahtarı diyorlar. Bunu alıyorsunuz. Şuraya bağlıyorsunuz. Bu şekilde. Bu bir şekilde tabii döndürüyor şu anda. Sökmek için şurada arka tarafta bir mandal var. Şu.
Kısmen görünüyor. Şöyle. Bu mandalı ileri doğru itiyorsunuz. Bu itince şu görmüş olduğunuz daire testereyi sabitliyor. Ondan sonra oturuyor böyle şılak diye. Buradan istediğiniz tarafa büküyorsunuz. Sıkmak için de, gevşetmek için de bunu kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bir söküm şekli var. Bu söküm sırasında bunu sökerken, bu mandalı ittikten sonra oturuyor. Sökerken bunu da tabii çıkarmadan önce bu şekilde bu emniyet kolu, emniyet kolunu da bu şekilde getirip bunu sökebiliyoruz. Onun dışında şurada bir boşluğumuz var. Burası da sanıyorum keserken toz çıkması için kullanılan bir yer. Şuradan gelen toz buradan çıksın diye herhalde yapılmış. Keser kestikten sonra tekrar bakacağız. Evet, bu makinamızı bir de böyle çalışırken deneyelim dedik. Nasıl çalışıyor, nasıl kesiyoruz onu bir gösterelim dedik. Burayı ben ayarladım. Şu anda makine çalışır vaziyette. Elektriğe bağladık. Çalışır vaziyette. Şimdi burayı belli bir ölçülerde ayarladık. Şurayı ne kadar ayarladık? Ortalama otuz beş kırk milime kadar ayarlamışız. Düğmeye basıyorum. Bir çalışacak şimdi. Evet, bu görüldüğü gibi bu dairesel testeremiz dönüyor. Şimdi buradan bir tane bizim O S B tahtamız vardı burada olan. Ondan bir parça keselim dedik. Şimdi ona yanaştırıyorum böyle ortalama işte kırk milim kadar bir parça. Şimdi deniyorum. Evet. Görüldüğü gibi böyle bir parça kestik. Bu aşağı yukarı kırk milimlik bir parça. Buradan ayarladım. Şöyle. Buradan ayarladım. Kılavuzumuz vardı. Kılavuz L'miz vardı. Onunla beraber dört santime kırk milimetreye ayarladık ve kestik. Bu normal bant çıkarmak için olabiliyor. altmış yedi milime kadar kesebildiği makinenin prospektüsünde yazıyor. altmış yedi milimetreden daha az da olabiliyor. Kanal açmak için de kullanabilirsiniz. Yarım beş milime kadar da kesebiliyor. Dolayısıyla bu makine böyle ev için kullanılabilecek bir makine. Biz bunu aldık. Paketini de açtık. Bir de denemesini yaptık. Şu anda bizim işimizi görüyor. Umarım siz de faydalanırsınız. Hoşça kalın. <laughs>